Ortaya karışık minnoş kurabiye.
Annemin bayatlamayan kavanoz kurabiyesi tarifi.
Bireylerin tarifleri bitti. Ailelerin tariflerine geçiyoruz.
O kadar lezzetli ve kolay bir kurabiye ki
Lezzetli ve kolaysa bence yapabiliriz.
yapması on dakika, pişirmesi on beş dakika.
on dakika ve on beş dakika. yirmi beş dakikada gitmezse söyleyeceğim.
yirmi beş dakikada hazır.
Hazır mı acaba?
Ani gelen misafirler için de birebir
Ani gelecek misafirim yok. Ancak olsa herhalde kurabiyeyle uğraşmazdım. Çünkü sonrasında kalacağını düşünmüyorum.
aşırı güzel.
Aşırı güzelmiş. Hadi yapalım.
İki yumurtayı kırıyoruz.
Kutsal kasemizi aldık. İki yumurtayı kıralım. Evi de kırdım.
Birazcık çırptıktan sonra üzerine üç çay bardağı şeker koyuyoruz.
Birazcık çırpalım. Çay bardağı olmadığı için ben bu kadehi kullanacağım. üç çay bardağı şekermiş. Herhalde bunun bir tamı iki çay bardağı yapar. Beyaz şekerin bitmesinde yarım kadehte esmer toz şeker kullanacağım.
Çay bardağını bu tarifte hiç değiştirmeyeceksiniz. Hep aynı çay bardağını kullanmanız önemli.
Bunu hiç değiştirmeyeceğiz. Bu kadehi tutuyoruz.
İyice çırpıyorsunuz.
İyice, iyice çırpalım.
Böyle beyaz kalın bir kıvam alacak.
Beyaz ile biraz karamelimsi kalın bir kıvam aldı.
Daha sonra iki çay bardağı fındık yağı koyuyorum.
Fındık yağım olmadığı için ben ayçiçek yağı koyacağım. Bir kadeh.
Fındık yağı güzel bir aroma veriyor.
Ayçiçek yağı da güzel bir aroma verir umarım.
Daha sonra bir çay bardağı yoğurt koyuyoruz.
Benim yoğurdum az kaldığı için hepsini koyacağım.
İyice çırpıyoruz.
Karıştıralım.
Portakal mevsimi geldiği için olmazsa olmaz portakal.
Portakal mevsimi bilmiyorum ama elimde mandalina var. Ben mandalina kabuğu kullanacağım.
Bahçeden topladım portakalları da.
Sorun bahçemin olmasıymış. Benim bahçem yok. O yüzden marketten aldım. Daha sarı olsun diye biraz da limon rendeliyorum.
Bir tatlı kaşığı silme karbonat.
Bu sefer karbonatım var. Karbonat koyabileceğim.
Karbonat önemli. Kabartma tozu değil, karbonat koyacaksınız.
Tamam, kabartma tozu değil karbonat koyacağım ama bir silme tatlı kaşığım bilmiyorum. Bir baget koyuyorum.
Daha sonra şu kıvama geldikten sonra diğer kaseye de birazcık bölüyorum.
Benimki soğuk kıvama gelmedi ama videoyu geri sardım. Orada un koymuş. Ben de un koyacağım. Güzelce un dökelim. Kandıramazsın beni. Tamam, kıvam bence güzel oldu. İkiye bölebiliriz. Diğer mavi cam yıkamakla meşgul olduğu için şu beyaz camı bölüyorum.
Buna biraz un ekleyerek sertleştiriyorum.
Tamam, bunu un ekleyip sertleştirelim. Bunu sertleş sayabiliriz bence.
Diğerine de kakao ekleyerek sertleştiriyorum.
Tamam, bunu da kakao ile sertleştirelim. Kakao yetmez, biraz da un ekleyelim. Biraz daha kakao. Her yerim kakao oldu.
İsterseniz böyle tek renk yapın, isterseniz birazcık ondan birazcık ondan alıp böyle iki renk yapın.
Şimdi renk yapma zamanı geldi. Tepsimizi de aldık. Buradan kurabiyenin bir kısmını aldık. Elime yapışıyor bu. Ne yapacağım? Biraz da kakaodan aldık. Olmaz ki böyle. İki renk nasıl oldu böyle? Böyle kurabiye mi olur? Elle yapmaktan vazgeçtim. Dondurma kaşığıyla yapacağım. Böyle biraz beyazından, biraz siyahından. Şuraya. Heh, bak ne güzel oldu. Sadece siyahından. Biraz beyaz, biraz siyah.
Pişme kıvamında bu fanlı yüz seksen derece on beş dakikada pişiyor.
Fanlı yüz seksen derece on beş dakika. Kurabiyelerimiz pişmişmiş gözüküyor. Çoğu zaten kakaolu gibi oldu ama beyazlar da var. Ama çok sıcaklar. Biraz soğusun sonra tadalım. Kurabiyeler soğurken takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kurabiyeler bu şekilde gözüküyor. Bir kısmı biraz fazla kakaolu, bir kısmı sadeyle karışık. Hadi gelin tadalım ve puanlayalım. Hmm. İşte şu şekilde. Tatları da çok iyi. Biraz yayvan olsalar da çayın ya da sütün yanına güzel giderler. O yüzden bu tarife puanım on üzerinden dokuz nokta bir.